Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak ve artık Seyran'la Ferit'in arası düzelecek mi? Haydi videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce abone olup like atarak destek olmayı unutmayın. Haydi videomuza başlayalım. Seyran artık Pırıl'ın ve Pelin'in kuzeni olduğunu öğrenecek. Diğer yandan ise kendisine tuzak kuranın da Pelin olduğu konusunda şüphesi elbette güçlenecek. Ferit ise kendisi çok sıkışmış ve arada çıkışsız hissetmektedir. Diğer yandan ise Seyran tüm bu olayların üzerine çocuk yapma düşüncesine sıcak bakmaya başlayacak ve artık Ferit'e daha da yakın durmaya çalışsa da Kazım, Suna ve Kaya'nın düğünü yıldırım hızıyla planlanırken diğer yandan ise Nüket Suna'nın her şeyi öğrenmesine rağmen sesini çıkarmamasına izin vermeyecek ve diğer yandan ise arkadaşlar Nüket'in hala Suna'nın neden cevap vermediğine büyük bir anlam veremeyecek. Diğer yandan ise Halis Ağa tüm gerçekleri Seyran'a açıklamak için onu yanına çağıracak ve artık Asuman, Orhan ve Dicle'yi de beraberinde götürecek. Ferit, Pelin'i ve bebeği Şehmuz'u elinden kurtarmak için ona elbette büyük bir teklifle karşısında duracak. Suna ve Ferit'in ve Abidin'in sakladığı Pelin'i görür ve onun hamile olduğunu anlayacak. Diğer yandan ise arkadaşlar elbette Pelin'in de Ferit'ten hamile olmadığını hepimiz biliyoruz. Bugünkü videomuz bu kadar. Abone olup like atarak destek olursanız sevinirim. Hepiniz hoşça kalın.